Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu son günlerde e, Mucizevi Şangay e, Ejderha Efsanesi on bir Haziran Disney Channel'daydı arkadaşlar. Ve arkadaşlar bununla sevindiğim şey ne? Film çok merak ediyorum gerçekten ve e, bu ayrıca bakın böyle en iyi böyle karakterli olan filmleri böyle iki bin yirmi birde çekiyorlar. Çünkü teknoloji çok gelişti gerçekten. E, üç gün önce füzyonu, fragmanı füzyona girdi. E, o zaman bir izlemeye başlayalım. He bu arada söylemeden önce ben bu ikinci fragmanı da çıktı ama daha YouTube'da yayınlanmadı. İzlerim. Yani genellikle bu iki bin yirmide bu süper filmleri çekiyorlar. Harika. Bakalım görüntü kalitesine. Arkadaşlar.
Bir şehir.
Vay be.
Bir efsane.
Güzel.
Geliyor.
Vay be, görüntü güzel.
Yalnız. Çaresiz.
Nerede? He? Allah!
Ve güçsüz.
Evet. Güzel, gel gerçekten görüntü güzel. Oho.
Televizyonda ilk kez. Şangay seni çağırıyor. Bir
Arkadaş o neydi? Bir dakika.
televizyonda ilk kez. Şangay
Bakın arkadaşlar. Şuna bak. Ya, e, ben bunu <clears throat> çok izlemedim. Bir kere izledim. Bu yüzden e, hatırlamıyorum. Aa, evet baksanıza çok güzel. İyi. Tamam.
seni çağırıyor. Bir efsane hayata dönüyor. Mucizevi Şangay, Ejderha Efsanesi on bir Haziran Cuma on dokuz kırk beşte Disney Channel'da.
Güzel. Aa, daha mı? Evet güzel. Beğendim. E, bakalım ikinci fragman varsa e, yok ya. Aradım da böyle yani. Ne yok gibi. Heh. E, arkadaşlar o zaman kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu ne be? Kim severse George. Eee <laughs> evet arkadaşlar videomuz sonlanmıştır. Ben gidip bu videoyu izleyeceğim. Şaka şaka. İzleyeceğim ama görüşmek üzere arkadaşlar. E, ikinci fragmanını açacağım çok yakında. Tabii YouTube'a girerse Disney Channel'a bakabilirsiniz zaten.